Merhaba, günaydın. on dokuz Ocak Pazartesi arkadaşlar. Bitsgap'in katkılarıyla gerçekleştirdiğimiz üç dakikada Bitcoin videomuza hoş geldiniz. Korku ve açgözlülük endeksimiz kırk dört puanda. Dünden bu yana gerileyen bir korku endeksimiz var. Korku artıyor. Çünkü düşen bir piyasaya uyandık. Yeni haftaya negatif başladık arkadaşlar. İçinde bulunduğumuz günün pivot seviyesi doksan dört bin iki yüz yetmiş üç dolar. Pivot seviyemizin altındayız, doksan iki bin sekiz yüz otuz altı dolar. Günlük açılıştan sonra hızlı bir şekilde S bir, S iki ve S üç. S üçün altına fitiller atıyoruz. Yani içinde bulunduğumuz günün üçüncü destek seviyesi arkadaşlar. Şu an S üç seviyemizin üzerinde fiyatlanmaya devam ediyoruz. Eğer gün içerisinde S üç seviyesinin altında mum kapanışları yaparsak satıcı baskısı kuvvetlenebilir. Şimdi bu düşüş üç dakikada Bitcoin'i düzenli izleyen izleyicilerimiz için şaşırtıcı olmadı. Çünkü dünkü videomuzda şöyle bir şey demiştik. Dün pazar günüydü. Bir önceki pazarla karşılaştırmıştık. Cumartesileri volatilite azalıyor. Pivotlar birbirine yaklaşıyor. Bir önceki pazar gününde yeni güne pivot seviyesinin üzerinde başlayarak hızlı bir yükseliş olmuştu. Ancak bu pazar bütün pazar gününü arkadaşlar pivot seviyemizin altında tamamladık. Gün kapanışına doğru pivot seviyemizin üzerine çıktık. R bir seviyesine geldik dün ve oradan satıcı baskısıyla karşılaştık. Pivot seviyemiz bir önceki günün pivot seviyesinden daha alçakta açıldı. Buradan içinde bulunduğumuz güne bir eksi puan. Güne pivot seviyemizin altında başladık ve pivot seviyemizin altında fiyatlanmaya devam ediyoruz. Bir eksi puan da buradan ve M R C indikatörümüzü açtığımız zaman M R C indikatörümüzün hareketli ortalaması yönünü aşağıya kıvırmış. Ancak daha pivot seviyesini aşağıya doğru kırmamış. Gün içerisinde bu hareket gerçekleşecektir. Dolayısıyla şimdilik bir yarım artı puan verelim arkadaşlar ve bir saatlik grafiğimizle analizimize devam edelim. Bir saatlik grafiğimize geldiğimiz zaman hareketli ortalamamızın altındayız. İçinde bulunduğumuz yeni haftanın pivot seviyesi doksan üç bin dokuz yüz sekiz dolar. Bir önceki haftanın pivot seviyesinden daha yüksek bir pivot seviyesi. Ancak fiyatımız pivot seviyemizin altında. İçinde bulunduğumuz haftada en yakından takip etmemiz gereken fiyat seviyesi doksan üç bin dokuz yüz sekiz. Düşüş başlamadan önce bize son uyarısını saatlik grafik vermişti. Fiyat tepeleri yükselirken R S I tepeleri bu yükselişi desteklemiyor demişti bize. Bakın şurası ve marketin değişim çizgisi ve oluşan yeni trendimiz arkadaşlar. Yani market bize son uyarısını on dört Ocak tarihinde vermişti. Hem üç dakikada Bitcoin'de hem de VNews canlı yayınlarımızda bunları konuşmuştuk. dört saatlik grafiğimize geçtiğimiz zaman dört saatlik grafiğimizde aşırılık bölgesinde oluşan bir negatif uyumsuzluk vardı. Bu düşüş hareketiyle birlikte dört saatlik hareketli ortalamamızın altına fitil attık. Hareketli ortalamamızın üzerinde mum kapanışı yaptık. Şu an dört saatlik hareketli ortalamamızın tam üzerinde fiyatlanıyoruz. Hareketli ortalamamızın altında kapanışlar satıcı baskısını kuvvetlendirebilir. Peki bu yeşil trendimiz nedir? Daha büyük zamansallıkta buna bakalım. Geçtik günlük zamansallığa. Günlük zamansallıkta minik bir yükselen trendimiz var. Bakın yükselen diplerimiz. Bu trendimize temas etti. Alıcılar geldi arkadaşlar. Günlük grafikte de hareketli ortalamamızın altına sarktık. Yükseliş hareketinde nereden ret yemiştik? üç yüz altmış beş hareketli ortalamamızdan. Yukarı yönlü fiyat hareketlerinde şu an bizim için en önemli seviye, ayılarla karşılaşacağımız seviye üç yüz altmış beş hareketli ortalamamız olarak devam ediyor. Yine dünkü üç dakikada Bitcoin videomuzda demiştim ki yeni bir haftaya kırmızı mumla açılacağımızı düşünüyorum. Nitekim öyle oldu arkadaşlar. İçinde bulunduğumuz yılın pivot seviyesi doksan altı bin yüz on sekiz dolar. İçinde bulunduğumuz yılın pivot seviyesinin altında fiyatlanmaya devam ediyoruz. Bugün bu akşamki canlı yayınımızda içinde bulunduğumuz haftada bizi neler bekliyor bunlar hakkında konuşacağız. Akşamki canlı yayınımıza mutlaka katılınız. üç dakikada Bitcoin'in sonuna geldik. Lütfen beğenin, yorum desteğinde bulunun, paylaşın arkadaşlar. WeAlgo kanalına abone değilseniz abone olun ve bildirimleri açın. yedi yirmi dört açık olan bir piyasada mücadele ediyoruz arkadaşlar. Algo Trade öğrenmek zorundayız. Algo Trade öğrenerek kendimize bir güzellik yapmalıyız iki bin yirmi altı yılında. Bitsgap eğitim videolarımızı yukarıya koyuyorum arkadaşlar. Özellikle son yaptığım videoyu lütfen izleyiniz. Son yaptığım videoda B T D yani Buy the Dip Coin adet arttırımı botu B G B özelinde yapmıştık. Şu an B G B adetimizi sağlıklı bir şekilde arttırıyoruz piyasa düşüşte olmasına rağmen. Hepinize iyi günler diliyorum.